Değerli Akit TV izleyicileri, Akit TV ekranlarından Eğitim Atlası programından hepinize selamlar, saygılar, iyi günler diliyoruz. Malumunuz tercih dönemindeyiz. Öğrencilerimiz, üniversite adayları, üniversiteye giren kardeşlerimiz şu an tercihlerini yapıyorlar. Bizler de bu tercih döneminde üniversitelerimizi sizlerle buluşturmaya, tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün de çok değerli bir konuğumuz olacak. Uşak Üniversitesi'ni tanıyacağız ve karşımızda Skype hattında Uşak Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Ekrem Savaş hocamız olacak. Sayın Rektörüm, hoş geldiniz.
Merhaba efendim, hoş bulduk.
Siz iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız efendim?
Biz de iyiyiz. Çok sağ olun. Sizleri ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz programımızda.
Eksik olmayın efendim. Benim için büyük bir onur oldu sizinle beraber olmak bugün.
Çok sağ olun. Müşerref olduk. Değerli rektörüm, biraz biz isterseniz hızlıca başlayalım. Uşak Üniversitesi ile biraz bize genel bir tanıtım yapabilir misiniz? Bilgi verebilir misiniz Uşak Üniversitesi ile ilgili?
Memnuniyetle efendim, ne demek? Uşak Üniversitesi son derece genç üniversitelerden bir tanesi. 2006 yılında kurulmuş Bakanlar Kurulu kararıyla. Daha önce Afyon Kocatepe Üniversitesi'ne bağlı olarak devam eden bir üniversite. Bugün itibariyle Uşak Üniversitesi'nde 14 tane fakültesi bulunmaktadır. Her ilçemizde birer meslek yüksekokulu ve aynı zamanda merkezde de 2 meslek yüksekokulumuz olmak üzere 3 meslek yüksekokulu olmak üzere 9 tane meslek yüksekokulumuz ve bu arada bir tane de yabancı dillere bağlı yüksekokulumuz bulunmaktadır.
Bu fakülteler ve yüksekokulları biraz tanıyabilir miyiz? Hangileri?
Tabii ki tıp fakültemiz var, diş hekimlik fakültemiz var, mühendislik fakültemiz var, ziraat fakültemiz var, spor fakültemiz var, Milli Eğitim fakültemiz var, Fen Edebiyat fakültemiz var. Bununla beraber aynı zamanda Uygulamalı Bilimler Fakültemiz var, Sağlık Bilimleri Fakültemiz var, Tasarım ve Güzel Sanatlar Fakültemiz var, Mimarlık Fakültemiz var. Dolayısıyla bu şekilde devam eden fakültelerimiz var. Bununla beraber teknik bilimler, sosyal bilimler, aynı zamanda sivil havacılık, adalet, sağlık hizmetleri, uzaktan eğitim olmak üzere merkezde bulunan meslek yüksekokullarımız, Banaz, Eşme, Ulubey ve Sivas ve Kararlı'da meslek yüksekokullarımızda da biraz önce bahsettiğim gibi toplam 11 tane meslek yüksekokulumuz var. 21 tane araştırma merkezi var Uşak Üniversitesi'nin ve bu araştırma merkezlerimiz içerisinde en önemlilerinden bir tanesi de Deri Tekstil ve Seramik Araştırma Merkezi. Biliyorsunuz Uşak Üniversitesi 2006 yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle deri, tekstil ve seramik alanında ihtisaslaşan bir üniversitedir. Ve şu anda Türkiye'deki tasarımların büyük çoğunluğunu yerine getiren bir üniversiteyiz. Ve Güzel Sanatlar Fakültemiz de bu anlamda çok ileri planda işler yapmaktadır.
O zaman şunu tekrar seyircilerimize ifade edelim. Yani aynı zamanda Uşak tabii o yöreler tekstil ve deri alanında gelişmiş ve sanayi açısından önde gelen bölge bildiğim kadarıyla. Siz de bu konuda uzmanlık alanında bulunan bir üniversitesiniz. Yani ihtisas alanı Uşak Üniversitesi'nin deri tekstil değil mi Sayın Rektörüm?
Deri tekstil ve seramik, evet doğrudur.
Seramik.
Uşak gerçekten derinin en güzelini üretmekte. Tekstil de aynı şekilde geri dönüşüm ipliğini üretmektedir. Ve bu anlamda biz Uşak'ın bu sanayi üniversite işbirliğini geliştirme açısından çok etkin bir rol oynadık. Ve sanayicilerle beraber yürüyoruz. Biz onlara söylediğimiz şey bir alın terinin yanına bilim terini eklemek olmalı dedik. Ve onlar da sağ olsun 2019 yılında Uşak Üniversitesi'nde bir teknopark yaparak Uşak Üniversitesi'ne devretmiş oldular. Teknoparkımız Türkiye'de ilk olan, örnek olarak Teknoparkımız ilktir. Üst katlarda kuluçka ve araştırma merkezleri, alt katlarda prototip üretme merkezleri bulunmaktadır. Bu anlamda baktığımızda da gerçekten Türkiye'de ilk olan şeylerdendir. İşte bu üniversite sanayi işbirliğinin doğurmuş olduğu eğitimdeki yansımalarından biraz bahsetmek istiyorum. 2018 yılında programlaştırdığımız ve 2019 yılında ve 2020 yılında pandemiye rağmen devam ettiğimiz Üniversite Sanayi İşbirliği'nin ciddi anlamda katkısı olan 7+1, 3+1 uygulamasını başlattık. Öğrencilerimizde özellikle mühendislik fakültesindeki öğrencilerimiz 7 dönem bizde okuyorlar, bir dönem sanayide okuyorlar. Diyelim ki tekstil mühendisliğinde okuyan bir öğrencimiz 7 dönem bizde okuduktan sonra son dönemini tekstille ilgili bir fabrikada bir mühendis gibi çalışıyor ve notlarını oradaki mühendisle bizim hocamız beraber veriyorlar geçip kalmaması konusunda. Tabii ki buradaki amacımız şuydu: öğrencilerimizin mezun olmadan çalışacağı ortamı görmeleri, makineleri tanımaları, disiplinlerini, kanunları, yönetmelikleri bilmeleri ve nasıl bir ortamda mezun olduktan sonra nasıl bir ortamda çalışacaklarını hazırlamak. Diğer yerden de sanayicilerimizin bu gençlerin içerisinden kendilerine yarayacak olanları işlere almasıdır. Ve bunun da bugün elhamdülillah birçok örneklerini yaşıyoruz. Belçika merkezli, ismini vermek istemiyorum, bir sanayi kuruluşumuz geçen yıl 32 öğrencimizi burada staj yaptırdı, bir dönem eğitim aldırdı ve bunlardan 9 tanesini bu sene yaptırdıklarından da 6 tanesini işe almış oldu.
Bu da bizim için gerçekten onur verici bir şey. Çünkü öğrencilerimiz daha mezun olmadan iş yerlerine kavuşmuş oluyorlar. Aynı meslek yüksekokulumuzda da 3 dönem bizde okuyorlar. Bir dönemde sanayicilerimizle beraber sanayide okuyorlar. Aynı şekilde meslek yüksekokullarımızdaki takip ettiğimiz yol, mühendislik fakültesinde takip ettiğimiz yolla aynı oluyor. Burada biraz önce de ifade ettiğim gibi hem çalıştıkları ortamı tanıyorlar, hem bilgi ve görgülerini arttırıyorlar, hem de pratiklerini geliştiriyorlar. Diğer yandan da kolayca iş bulmalarını sağlamış oluyorlar.
Yani aslında güzel özetlediniz. Şu, ben de bir cümle eklemek istiyorum buraya Sayın Rektörüm müsaadenizle.
Buyurun lütfen.
Yani sanayi sektörü aslında okurken çalıştıracağı elemanı tanımış oluyor.
Evet.
Öğrenci de okurken çalışacağı iş yerini ve sektörü tanımış oluyor. Böylelikle iki taraf aslında birbiriyle bir adaptasyon sürecini baştan yaşamış oluyor.
Evet, bir buluşma, bir buluşma, bir adaptasyon sağlıyor. Doğrudur efendim.
Çok güzel. Çok çok önemli bu.
Böylelikle de hem sanayicimiz işini kolaylaştırdık, hem öğrencilerimiz işlerini kolaylaştırmış olduk.
Tabii.
Ve bunun arkasından da üniversite sanayi işbirliğini gerçek anlamda geliştirir bir duruma getirmiş olduk.
Evet, Sayın Rektörüm, şimdi Uşak imkanları, Uşak nasıl bir yer yaşama açısından ve öğrenciler neden Uşak Üniversitesi'ni tercih etsin? Elbette çok faktör vardır bunun için ama neler söylemek istersiniz?
Efendim çok teşekkür ediyorum. Ben önce bir şeyden bahsedeyim. Uşak'ın bulunduğu lokasyondan, yani konumundan bahsedeyim.
Evet.
Uşak Ankara'ya 3 saat, İzmir'e 2 saat, Denizli'ye 1,5 saat, Afyon'a, Kütahya'ya 1 saat, Manisa'ya 1,5 saat. Dolayısıyla bu bölgede Antalya'ya 3 saat, Burdur'a 2 saat, Isparta'ya 2 saat. Bu bölgedeki şey bakımından baktığımızda, lokasyon bakımından baktığımızda en şanslı üniversitelerden bir tanesi. Öğrencilerimiz inşallah 2025 yılında hızlı tren, Ankara-İzmir hızlı treni de tamamlandığı takdirde öğrencilerimiz İzmir'de oturup Uşak'ta okuyabileceğime şansını elde edecekler. Veyahut da Uşak'ta durup İzmir'de okuma şansını elde edecekler. Dolayısıyla bu anlamda Uşak Üniversitesi'nin bulunduğu konum son derece önemli. Diğer yandan baktığımızda bu bölgenin en iyi kampüslerinden bir tanesine sahibiz. Biz 2021 yılında biliyorsun dünyada kampüsleri akredite eden Green Metric'te 1000 üniversite içine girmiş olduk.
Ve üniversitemiz altyapı bakımından çok güçlü bir yapıya sahip. Yani öğrencilerimiz için bütün imkanlar var. Öğrencilerimiz derslerinde çıktığında yüzme havuzlarımız var, yarı olimpik, buralarda yüzme yapabiliyorlar. 2000 kişilik basketbol, voleybol sahalarımız var. 5000 kişilik spor sahamız var. Öbür taraftan tenis kortlarımız var. Yani çocuklarımızın sosyal etkinliklerini yapabilecekleri, zamanlarını geçirebilecekleri büyük alanlar bulunmaktadır. Aynı zamanda kütüphanemiz çok zengin ve aynı zamanda hem uluslararası hem ulusal yayınlara sahip ve bunun yanında ulusal ve uluslararası birçok uzaktan yayıncılığa bağlı olan database'lere üyeliklerimiz var. Dolayısıyla öğrencilerimizin Uşak Üniversitesi'nde okuduklarında kazanabilecekleri birçok şansları var. Diğer yandan biz sadece öğrencilerimize diploma vermiyoruz.
Hı hı.
Biz öğrencilerimize diplomaların yanında en az 3 tane sertifika veriyoruz. En az 3 tane sertifika. Tabii bu öğrencilerimizin istek ve arzularına bağlı.
Tabii.
Çocuklarımızın çok iyi yabancı dil öğrenmeleri için sürekli eğitim merkezinde sürekli kurslar açıyoruz. Aynı zamanda Fulbright'tan hocalar alıyoruz. Onların pratiklerini geliştirmeye çalışıyoruz. Erasmus'u tabana yaymış durumdayız. Öğrencilerimizin hemen hemen birçoklarını birer dönem Erasmus programlarına yararlanmaya çalışıyoruz. Ve böyle baktığımız zaman da uluslararası bakımından da büyük bir mesafe kat etmiş olduk. 2019 yılından bu yana dünyada anlaşmalı olduğumuz Erasmus'ta ve Mevlana'da anlaşmalı olduğumuz üniversitelerle bir araya geliyoruz. Mayıs'ın sonunda, Haziran aylarında üniversitelerin rektörlerini, dekanlarını veyahut da uluslararası koordinatörlerini çağırıyoruz. Üniversitemizi görüyorlar, yurtlarımızı görüyorlar, şehrimizi görüyorlar ve uluslararası bakımından da birçok öğrencinin burada kalmalarını veya okumalarını sağlıyoruz. Bizim şu anda 2700 civarında uluslararası öğrencimiz bulunmaktadır. Tüm bunların ürünleri olarak bu yansımaktadır. Dolayısıyla 55 ülkeden 2700 civarında uluslararası öğrenciye sahip bir üniversiteyiz. Uluslararası bakımından, altyapı bakımından, sosyal etkinlikleri bakımından, öbür taraftan büyük şehirlerin kalabalığı yok, büyük şehirlerin zaman israfı yok. Dolayısıyla şehirle kampüsümüz arası 5 dakika. <clears throat> Dolayısıyla yurtlarda kalıp çocuklarımızın zaman zaman şehre inip ihtiyaçlarını görüp tekrar yurtlarına dönme şansları da bulunmaktadır. Yurt imkanlarımız çok güzel. Aşağı yukarı 6000'e yakın kız yurdumuz bulunmakta ve hiçbir öğrencimizin yurt problemi yaşamamaktadır. Gelen her öğrencimiz rahatlıkla yurtta kalabilmektedirler.
Peki. Sayın Rektörüm, şimdi aynı zamanda şeyde de görüyoruz, görsellerde Uşak tarihi ve doğal güzellikler açısından tam böyle gezilecek, görülecek yerler açısından emsalsiz bir il sanki.
Evet efendim, Uşak esasında geçmişi, tarihi çok zengin olan bir ülke, şehir. Birçok uygarlık gelip geçmiş, paranın ilk kullanıldığı şehir Uşak'ta kullanılmış. Evet, Lidyalılar tarafından ilk kullanılan yerdir. Milattan önce 200 yıllarında Makedonyalı Büyük İskender tarafından, İskender'in askerleri tarafından kurulan Bilandios diye tarihi bir şehrimiz vardır ve şu an Uşak Üniversitesi olarak kazılarımız devam etmektedir. Birçok eserleri gün yüzüne çıkarmış bulunmaktayız. Diğer taraftan uzunluk bakımından dünyanın ikinci büyük kanyonuna sahibiz. Ben bütün Uşak'taki bu kanyonu görmek için de Türkiye'deki bütün vatandaşlarımız zamanlarını buldukça Uşak'tan geçtikçe ziyaret etmelerini ama öğrencilerimizin bu sosyal doğaya sahip olan şehrimizi gelip hem okumak hem de yaşamalarını sağlamak açısından son derece önemlidir. Biz 2019 yılından beri hem ulusal hem de uluslararası anlamda kayıt yaptıran bütün öğrencilerimizin bir hafta orientation haftası, yani şehri ve üniversitemizi tanıma haftası yapmaktayız. Bu süreç içerisinde öğrencilerimizi otobüslerle bu tarihi mekanların müze dahil olmak üzere ve aynı zamanda büyük muhaberenin geçmiş olduğu anıtlar olmak üzere bu kanyon da dahil birçok tarihi yerlerimizi bir hafta boyunca öğrencilerimize gösteriyor ve şehrimizi ve üniversitemizi tanıtarak eğitim öğretime başlıyoruz. O yönden Uşak gerçekten hem tarihi bakımından zengin, hem bulunduğu lokasyon bakımından İzmir'e ve büyük şehirlere yakın olması bakımından, hem altyapısı bakımından, sahip olduğu sosyal tesisler ve spor alanları bakımından, kütüphane, kitap, dergiler gibi birçok imkanlara sahip olduğundan dolayı ben okunacak en iyi üniversitelerden bir tanesi olduğunu söylerim. Diğer taraftan Uşak Üniversitesi bugün dünyanın en seçkin üniversiteleri arasında bulunmaktadır.
Evet.
Times and Higher Education'da General'da dünya üniversitelerinin 1000 üniversite arasında bulunmaktayız. Aynı zamanda biraz önce de bahsettiğim gibi çevreci önem veren Green Metric'te 1000 üniversite arasında bulunmaktayız. ISO'nun bütün belgelerini almış ve altyapısını kanıtlamış bir üniversiteyiz. Ve bununla beraber 2023 yılında Yüksek Öğretim Kalite Güvence Belgesini almış, 2 yılını almış bir üniversiteyiz. Yani kalitemizi de bu şekilde ispatlamış bulunmaktayız. Dolayısıyla çocuklarımızın almış olduğu diplomalar dünyanın her yerinde geçerli konuma gelmiş olmaktadır. Onun hakkında hem ulusal anlamda hem de uluslararası anlamda iyi, kaliteli bir eğitime sahip, iyi bir çevreye sahip ve aynı zamanda da tanınırlığı en yüksek olan üniversitelerden birisi durumundadır. Bu anlamda baktığımızda Uşak Üniversitesi bölgenin en şanslı okunabilecek üniversitelerden bir tanesidir diyorum efendim.
Peki Sayın Rektörüm, siz de bir Uşaklısınız yanlış bilmiyorsam.
Efendim ben 1975 Uşak mezunum, Uşak Lisesi mezunum ve daha sonra da Hacettepe Üniversitesi'ne geçtim, okudum. Oradan mezun olduktan sonra akademik hayata başladım. Tatillerin dışında tabii Uşak'a çok gelememiştim. Ama kader 2017'nin Aralık ayında bizi Uşak Üniversitesi'nde rektör olarak başlamakla Uşak Üniversitesi'nde çalışmaya başlamış olduk. Ve o gün bugündür de üniversitemizi hem ulusal anlamda hem de uluslararası anlamda tanınır, sayılır, olgun, güzel üniversitelerin biri yapmak için gece gündüz çalışmalara devam ettik. Bir şey daha bahsedeyim. Biz öğrencilerimize iki diploma veriyoruz Ahmet Bey.
Evet.
Bunlardan bir tanesi bölümde okumuş olduğu diplomalar. İkincisi de çok sosyalim diye bir diplomamız var. Bu diploma eki olarak veriyoruz öğrencilerimize. Öğrencilerimizin derslerin dışında yapmış oldukları bütün kültürel faaliyetler veya katılmış oldukları konferanslar, paneller, etkinlikler veyahut da sivil toplum kuruluşlarında yapmış oldukları tüm görevleri hepsini kaydetmek suretiyle öğrencilerin mezun olurken ikinci bir diploma ek olarak diploma veriyoruz. İstiyoruz ki öğrencilerimizin kazanmış oldukları yetkinlikleri müracaat ettiği yerlerde, özellikle de özel sektörde görsünler ve öğrencilerimiz daha kolay iş bulabilsinler diye bu şekilde bir uygulamamız da bulunmaktadır.
Sayın Rektörüm, ekonomik koşullar açısından bir öğrenci Uşak'ta rahatlıkla geçimini sağlayabilir herhalde veya eğitimini sürdürebilir. Çünkü büyük şehirlerdeki o aşırı fiyatlar veya kira oranları gibi sorunlarla karşılaşmayacak eğer ev tutmak isterse. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Efendim çok teşekkür ederim bunu hatırlattığınız için. Gerçekten Uşak o anlamda yaşanabilir bir şehirdir. Zaman israfınız yok. Biraz önce de bahsettiğim gibi kampüsümüzle şehrin merkezi 7-8 dakika sürmekte.
Hı hı.
Bu tabii ki gideceğin uzunluğa, uzaklığa göre değişmektedir. Kiralar büyük şehirlerdeki gibi kiralar yoktur. İhtiyaçlarınızın birçoklarını her hafta kurulan mahalle pazarlarında karşılayabilirsiniz. Köylüler getiriyor taze taze ürünlerini hem de daha ucuza satmak suretiyle pazarlardan öğrencilerimiz istedikleri şekilde ihtiyaçlarını görebilmektedirler. Diğer yandan biraz önce de bahsettiğim gibi Afyon'a yakın olması, Kütahya'ya yakın olması ve çocuklarımızın büyük alışveriş merkezlerine ulaşması bakımından da büyük bir avantaj teşkil ettiğinden Uşak bu anlamda öğrencilerimiz açısından hem rahat okuyabilecekleri, huzur bakımından da aynı şekilde rahat okuyabilecekleri önemli şehirlerimizden bir tanedir. Küçük bir şehirdir, kavgası gürültüsü olmayan bir şehirdir. Dolayısıyla çocuklarımızı çok fazla etkileyen faktörler yoktur büyük şehirlerde olduğu gibi. O anlamda da gerçekten bahsettiğiniz gibi hayat ucuz, çalışma zamanı bol, sporlara ayıracak zaman bol, sosyal etkinliklere ayıracak zaman bol olacak bir yer ve üniversitedir.
Sayın Rektörüm, sosyal etkinlik demişken öğrenciler kulüp faaliyetleri ve diğer sosyal etkinlikler açısından nasıl bir şey karşılaşacaklar? Üniversitede bu açıdan bir zenginlik söz konusu mu?
Efendim kesinlikle hemen hemen öğrencilerimizin içinde dahil olabilecekleri kulüplerimiz bulunmaktadır. Yani doğa yürüyüşünden tutun da değişik alanlarda akla gelebilecek birçok kulüplerimiz bulunmaktadır. Zaten üniversitemizin açılışı başladığı zaman ilk hafta kulüpler bütün kendi öğrencilerimize, yeni gelen arkadaşlarına kulüpler kendileri tanıtımlar yapmaktadırlar. İsteyen her öğrencimiz bu kulüpler içerisinde yer alabilmektedirler. Bu kulüpler içerisinde yer alan öğrencilerimizin veyahut da kulüplerde yönetiminde bulunan arkadaşlarımızın bize önermiş oldukları konuşmacılar, yazarlar varsa bunları biz bütün masraflarını karşılayarak büyük şehirlerimizden buraya gelip öğrencilerimize buluşmalarını sağlamaktayız. Diğer taraftan sivil toplum kuruluşlarının içerisinde mesela bizim sivil toplum kuruluş merkezimiz vardır. Yani bir merkezimiz var. Sivil toplum kuruluşlarıyla yakın ilişki kurabilmek amacıyla bu bölgenin problemlerini çözebilecek bir merkez kurmuş olduk. Dolayısıyla öğrencilerimiz istedikleri zamanlarda burada şey yapabilirler. Staj alanlarına gelince, öğrencilerimizin staj alanlarına gelince mühendislikte okuyan çocuklarımızın hemen hemen hepsi de Uşak'ta staj alanlarını bulabilmektedirler.
Hı hı.
Eğitimde okuyan arkadaşlarımız okullarda stajlarını yapabilmektedirler. Dolayısıyla staj bakımından da sanayisi güçlü olduğundan hemen hemen öğrencilerimizin staj yeri bulma bakımından zorlukları yoktur. Diğer taraftan da topluluklar bakımından sosyal etkinlikleri yapma ve yürütmede herhangi bir zorlukla karşılaşmamaktadırlar. O yönden de şanslı üniversitelerden bir tanesi olarak bulunmaktayız.
Sayın Hocam, tabii şeyi almadık, öğrenci ve hoca sayısını üniversitemizde.
Aşağı yukarı bir rakam verebilir misiniz?
Efendim, evet, şu anda 26 bin üzerinde öğrencimiz bulunmaktadır. Enstitülerimiz birleşmiş durumdadır. 3 enstitüyü birleştirdik. Lisansüstü eğitim enstitüsü olmuş oldu. Burada doktora ve yüksek lisans programlarımız devam etmektedir. Öbür taraftan da bakımından, hoca sayımız bakımından da aşağı yukarı 900 civarında öğretim üyemiz bulunmakta. 300'ün üzerinde idari personelimiz, yani 1200 üzerinde de çalışanımız bulunmaktadır üniversitemizde. O yönde de son derece kampüsümüz yeşil ve temiz bir kampüstür. Yani inşallah ileride sizi de davet etme şansımız olur.
İnşallah.
Kampüsümüze gelen herkes hayran kalmaktadırlar. Son derece temiz bir kampüsümüz bulunmaktadır. Ben o yönden üniversitemizin son derece şanslı ve gelecek ve okuyacak öğrencilerimizin de o yönden son derece şanslı olduklarını düşünüyorum. Burada bir bilgi vermek istiyorum Sayın Hocam.
Buyurunuz.
Kütüphane anlamında şunu söylemek istiyorum. Bugün itibariyle 84.260 tane basılı kaynağımız bulunmakta. 4565 tane basılı dergimiz bulunmaktadır şu anda. 2004 tane basılı tez bulunmaktadır kamp şeyinde, kütüphanemizde. Abone olduğumuz elektronik veri tabanı sayısı 69 ve abone olan açık erişim kaynaklarından 127.598 dergi, 14.534 elektronik kitaba şu anda ulaşabiliyor öğrencilerimiz. 5 milyon e-tez, 292.594 elektronik dergi kayıtlı olduğumuz dergi bulunmaktadır kütüphane olarak. Yani bu anlamda öğrencilerimizin geldiklerini okuma esnasında ihtiyaç duyabilecekleri bütün kaynakları üniversite kütüphanesinden sağlama şartları vardır Sayın Hocam.
Tabii Sayın Rektörüm, oldukça güzel rakamlar bu yayınların, kitapların basılı veya online tezlerin, makalelerin sayısı. Bu yönden de ismi de Fuat Sezgin zannedersem kütüphanenizin.
Evet, Profesör Fuat Sezgin Kütüphanesi'ni rahmetli Fuat Sezgin Hoca vefat ettiği yılın yıl dönümünde biz ona yakışır bir üniversite olarak hocamızın isminin üniversiteme yaşaması için kütüphanemizin adına Profesör Doktor Fuat Sezgin ismini vermiş olduk efendim.
Bilim tarihçi duayenimiz. Sayın Rektörüm, siz de aynı zamanda yönetim kadronuz öğrencilerle içli dışlı olduğunu biliyorum. Hani zaman zaman onlarla bir araya gelip veya size ulaşmak istediklerinde sorunlarını iletme noktasında nasıl bir yöntem izliyorsunuz?
Hocam, bizim üniversitemize mahsus olan, birçok üniversitede olmayan bir sistem kurduk biz. Rektöre ulaşıyorum hattı diye bir yazılım yaptık.
Çok güzel, çok güzel.
Kampüs içerisinde öğrencilerimizin memnun olmadıkları veyahut da memnun olmadıkları hocalardan, haksızlık yapan hocalarımızdan tutun da, kampüs içerisindeki temizliğinden tutun da akla gelen her şeyde öğrencilerimiz doğrudan doğruya bana yazabilmektedirler. Ben her gün bunları okumaktayım, ilgili birimlere göndermekteyim. Bende saklı kalması gereken bilgileri saklı tutarak bunları takip etmekteyim. Bu öğrencilerimizin bize vermiş olduğu bazı mahrem bilgileri tutarak acaba doğru mu yanlış mıdır diye takip etme şansını elde etmekteyim. Böylece öğrencilerimizin memnun olmadıkları ya da memnun olmadıkları durumları hemen anında ortadan kaldırıp ve bunların daha rahat, daha güzel şekilde yaşamalarına imkan sağlamış oluyoruz. Karşılaştıkları güçlükleri ortadan kaldırma istiyoruz. Derse girmeyen hocaları veyahut da dersin başında <clears throat> vermiş oldukları ders planlarına göre dersi işleyip ve buna göre soruyu sorup sormadıklarına kadar birçok şeyleri kontrol etme şansını elde etmiş oluyoruz. Eğer baştaki vermiş olduğu ders izlenceleriyle sonradan sormuş olduğu sorular birbirinden farklıysa bu hocalarımızı uyarıyoruz ve gerekli işlemleri de yapıyoruz. Dolayısıyla öğrencilerimiz bu anlamda tam bir öğrenci dostu üniversiteyiz. Tabii bunu söylerken hocalarımız bizim için de son derece önemli. Hem öğrencilerimiz hem de şeyimiz. İkincisi, aynı zamanda Uşak Üniversitesi 2018 yılından beri engelsiz bayrak ödülleri almaktadır.
Hı hı.
Yani engelli kardeşlerimizin hayatlarını kolaylaştırabilmek için bütün adımları attığımız geldiğimizden bu yana 2018'de yeşil, mavi ve turuncu olmak üzere bütün bayrakları almış durumdayız. Bu sene Türkiye'de bu bayrak ödülünde 20 başarılı üniversitenin içerisinde 6. sırada yer almış olduk. O yönden de gerçekten başarılı bir üniversiteyiz. Engelsiz üniversite olma konusunda engelli kardeşlerimizin hayatlarını daha kolaylaştırma bakımından bütün adımları attık ve öğrencilerimizle de buraya geldiklerinde de rahat bir şekilde okuyabilmelerinin imkanlarını hem kütüphanede hem kampüsümüzün içerisinde hem de binalarımızda sağlamış olduk Ahmet Bey.
Peki Sayın Rektörüm, son bir dakikamız size bırakayım. Ben öğrencilere ne söylemek istersiniz? Sizi tercih etmek isteyen öğrencilere.
Efendim tabii ki liseye kadar veya lisenin sonuna kadar olan dönem bir dönemdi öğrencilerimiz açısından. Şimdi onlar için yeni bir dönem başlıyor. Tabii öğrencilerimizde ben her şeyden önce şunu kendilerine söylemek isterim.
Hayatınızda neyi seviyorsanız onu tercih ediniz. Muhakkak annelerinizin veya babalarınızın sizin üzerinizde bir takım istek ve arzuları olacaktır. Çocuklarının doktor olmasını, mühendis olmasını veya öğretmen olmasını isteyebilirler. Ama öğrencilerimizin daha çok kendi isteklerinin, kendi sevdikleri alanlara yönelmelerini ve bu alanlar üzerinde de tercihlerini yaparken üniversitelerin altyapılarını, üniversitenin kütüphane imkanlarını, üniversitede dil öğrenme imkanlarını, üniversitelerin uluslararası, çünkü bunlar mezun oldukları zaman lisansüstü eğitimlerini yurt dışında yapabilmeleri için uluslararası üniversiteler için çok önemli.
Evet. Evet.
Bunları göz önüne almalarını ve bu anlamda baktığımız zaman da Uşak Üniversitesi gerçekten bu bölgenin, yani Ege bölgesinin önde çıkan üniversitelerinden bir tanesi olduğunu ve kendilerini de Uşak Üniversitelerini tercih etmeleri halinde bir 4 yıl boyunca kendileriyle beraber huzurlu bir şekilde eğitim alacaklarını bir kez daha bildiriyor ve onlara bundan sonraki seçim dönemi içerisinde kendileri için hayırlı olanları tercih etmelerini ve başarılar diliyorum diyebilirim efendim.
Peki Sayın Rektörüm, özellikle size doğrudan ulaşmaları çok anlamlıydı. Gerçekten bu konuda da biz sizi takdir ve tebrik etmiş olalım. İnşallah başka programda görüşmek üzere Sayın Rektörüm. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Efendim çok teşekkür ederim. Değerli zamanlarınızı ayırdınız. Bize katkılar sunmuş oldunuz. Akit TV'ye ve şahsınız Akit TV'ye ve emeği geçen bütün arkadaşları kutluyor. En derin saygılarımı sunuyorum. Başarılar diliyorum.
Bir mukabele.
Rabbim yar ve yardımcınız olsun.
Bir mukabele Sayın Rektörüm. Çok teşekkürler. Değerli izleyicilerimiz, Uşak Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Ekrem Savaş üniversiteyi tanıttı. Kısa bir aradan sonra devam ediyoruz.